Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yastık Adam. Yanımda iki takipçim var. Evet arkadaşlar, bugün takipçilerimle birlikte evleri inceleyeceğiz. Hadi atlayın arkadaşlar. Kanka ben sürebilir miyim? Ben sürebilir miyim? Dedim ona. Hadi gelin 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 abi gelin. Gelin. Bas. Takip takip. Takip edin dedim. Takip edin. Bas gaza bas gaza bas gaza. Tamam tamam. Girme dedim onlara. Geliyorlardır inşallah. Arkamdan. Lan gelin. Gel abi gel gel. Bekleme yapma. Oğlum efsane lan. Düğün yapıyorsun sanki. Neyse arkadaşlar. Şimdi şuradan iniyoruz. Gelin. İn abi. Abi in in in. Bakın arkadaşlar. Şuradan. İnceleme yapacağız dedim. Hadi girelim. Ben bu kardeşimizin isteğini kabul edeceğim. Arkadaşlar. Gelin. Gelin gelin gelin. Bak. Gelin abi. Bak gizli yer var kasanın olduğu yer. Gelin. Gelin bir gelin. Abi gel. Gel abi. Adem. Adem gel. Adem. Adem gel. Neyse. Gelin abi. Gelin. Burada gizli yeri biliyorum abi ben. Aynen, şurada şey var. Gelin, gelin.
Adem. Adem umarım bana. Arkadaşlar ben anladım. Bak şurada gizli yer var arkadaşlar bir tane. Oradan aşağıya düşecekler şimdi. İyi izleyin. Şuradan düşecekler. Yok lan düşmediler. Ben gidip göstereyim o zaman. Abi gelin be. Gelin. Gelin. Arkadaşlar. Gelin. Bak. Biliyorum burayı ben. Buradan aşağıya düşüyorlar böyle karı. Şuradan. Heh. Siz gelin be. Siz gelin. Gelin ya. Gelin abi. Bak ne göstereceğim diyor. Adem gel. Tam Adem gelmesin. Boşver. Ama bu demeydi lan. Rezil olacağız şimdi. Abi şurada gizli bir yer var. Kanka. <laughs> Şu an herkes onda milyon diye. Geç üstüne geç. Nasıl? Bak abi. <laughs> Soy kanka. Şurada gizli bir eşya var. Bunu şeyini biliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet böyle mi? Diğer ev spamlayın abi, onu inceleyeceğiz şimdi. Diğer ev, diğer ev, diğer ev. Arkadaşlar burayı herkes bilir zaten. Abi doğru mu? Bu gerçek mi? Bir saniye. Böyle bir şey olma şansı yok. İmkansız. Zaten bu istemiyorum. Adem bize bakalım neler gösteriyor. Oğlum ya, hayalimdeki araba. Ulan hayalimdeki arabayı da alayım. Arkadaşlar biz 3 premium tayfasıyız, böyle geziyoruz işte boş boş. İkinci previ spamlar mısın dedim ben. Ben artık bir kurt adamım. Kurt. Sinemaya yazacağız arkadaşlar. Ben bunları biliyorum yani. Klasik şeyler. Arkadaşlar. Sinemaya yazacağız şimdi. Küçük bir araba değişikliği yazdım. Biliyorum bunları dedim. Ben size gösterecektim ama artık Adem niyeyse. Bir saniye lan, ben Adem. Oğlum ben Adem'le Atilla'yı karıştırmışım.
Aynen buraya gideceğiz. Buradan da buradan. Buradan. Yaz şimdi kanka. Yaz, yazın be abi. Abi yazar mısınız? Unuttum demeyin bana. Al işte. Kodu chat'e yazardım. Kodu chat'e yazardım. Böyle üçümüzle 3 kişi video gelmesini istiyorsanız güzel videolar takipçilerim. Abi klasik yer işte. Eskiden kamp alanı şu an aynı yer gibi. Tamam yazalım. Bir yazalım bakalım ne olacak. Ben denemedim hiç ya. Adem yazmamış kodu. Adem. Heh, yazıyor bak bak yazıyor. 7, 6, 33, 4. Bir şey olmadı. Arkadaşlar bunlar ikinci hep spawnlamayacak. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Bekle abi bekle bekle. Bekleme yapmak idare eden. Hadi git. Ben geliyorum peşinizden. 0 kilometre yeni pedalda alırım. Mahallede kızları adımı tutarım. Şimdi geldik gelelim ikinci. Ben bunları kaybettim. Galiba. Ev 15 yaşında. Ev 15 yaş. Ev 15 yaşında lan. Galiba. Arkadaşlar gelsinler be.
Lan takipçilerime lan dedim. Yastık adam öldü bile. Delirtecekler. Hadi gelsinler artık. Kaybettiğim için maalesef arkadaşlar, maalesef. Neyse o zaman çabucak ikinci evde gösterelim şuradan. Şöyle arkadaşlar. Onlarla da gelir. Yakında RP çekeceğim bu arada. Şuradan. İlk burada bir yatak odası var. Şurada gizli bir yerimiz var. Şurada da var. Sonra şöminenin içinde yine vardı galiba. Şu efsane değil şömine. Yırtayım şöyle. Annem aldığında. Arkadaşlar yorgan adamın bunlardan haberi olmaz inşallah. Yani videolarımı izleyeceğim. Çünkü gizemleri sever yorgan adam. Eğer izlemezse kendisi kaybedecek. Yani ben her şeyi gösteriyorum. Burada basbaya. Adem çıktı galiba ikisi de. Neyse. Bak ben şurada oturup çocuklarıma havuza işemeyen lapikler yapacağım. Oğlum efsane. Bak bak bak. Şuna bak ya. Kafamızı çarpalım. Bir de ışıkları açalım o zaman. Burada bas. Niye açmadı ışıkları? Kapalı havuz çok güzel. Abi bak böyle havuz hayalimdeki havuz. Kapalı havuzlar neden güzel? Her böcek falan geliyor. Ama açık havuzda arkadaşlar her yaprak falan giriyor. Bir de mevsime göre girebiliyorsunuz ya. Ama kapalı havuzda pis olsa bile girebiliyorsunuz. Çünkü üşütme oranınız yok. Bahçede falan değilsiniz çünkü.
Şuradan bahçeye çıkılıyor bak. Ha, kafamızı yaralım diye bak koymuş buraya. Ben şuradan çıkarım, eve direkt girerim abi. Bırakalım, buradan puan kırıyorum. Galiba onlarsız bitireceğim. Bakalım oyundalar. Oyundalar. Olamaz. Adem. Yazayım. Ev 15'e ışınlanıyor. Ev 15'e ışınlanıyor. Oha! Sen ne? Lan. Yine bir video bitmiş abi. Gelin gelin gelin. Sonunda. Arkadaşlar, Among Us'ı oynayamıyorum, çekemiyorum ama Among Us'tan eğlenceli bir oyun var. Kanka atladım. Onu da çekeceğim bugün. Atilla'yı bulup bitirelim dedim. Atilla'yı bulup bitirelim dedim. Atilla nerede? Bay bay. Ha, geldi geldi, bak bak. Oo, şekilli şak. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Yorgun adam kankama gülüyor. Takipçime pardon. Şöyle abone olun bak. İki yerde de gösterdik. Ol, abone ol. Abone ol ne? Abone ol. Gel kanka gel. Bak bu takipçimiz izleyen şu an. Videoyu izleyen. Şunlara da diyeyim. Tam izleyebilirsiniz. Kanal ismi Yastık Adam, izleyebilirsiniz derim onlara. Kanal ismi Yastık Adam, izleyebilirsiniz. Abone ol. Atilla sen de gel, videoyu bitir.
Lan yanımıza gel. Gitti bak, gitti. Görüşürüz. Güle güle sana. Geliyorlar da gidelim biraz da. Aa, aynen helikopter getirmiş. İndirin. Hadi gel yanımıza. Oha. Evet arkadaşlar, o zaman hoşça kalın. Bay bay. Like atıp abone olun. Biz buradan İstanbul'a gideceğiz. Pardon, Urfa'ya gideceğiz.
Ben ne anlatacağım?
Nereye gideceğiz beyler?
Allah İstanbul'a gitmelisiniz.
Ha tamam, İstanbul'a sür o zaman.
İstanbul neredeydi?
Arkadaşlar günün sorusu oldu. İstanbul hangi tarafta? Yorumlara yazın. Takipçimiz öğrensin, bizi götürsün. Lan atlasana. Abone. Bu arkadaşlar onlar da söyleyeceğim o zaman işte.